Okul öncesi destek olanakları ebeveynler için bilgilendirme filmi. Çocuğuma okul öncesi nasıl destek olabilirim? Ortak sorumluluğu olan kuruluşlar. Duisburg Şehri Gençlik Dairesi. Okul Müfettişliği. Duisburg İlköğretim Okulları. Eğitim, Çalışma ve Sosyal İşler Dairesi. Okul Eğitimi Dairesi. Duisburg Eğitim Bölgesi Bürosu. Okul seni bekliyor. Okul öncesi destek olanakları bilgilendirme etkinliği. Merhaba, hoş geldiniz. Eğitim Bölgesi Bürosu ekibi bugün size okul öncesi destek olanaklarına dair filmi sunmaktan mutluluk duyuyor. Bu film, çocukları önümüzdeki 2 yıl içinde okula başlayacak olan tüm ebeveynlere yöneliktir. Yani şu anda 4 veya 5 yaşında olan çocuklar. Çocuğunuza okuldan önce mümkün olan en iyi desteği nasıl verebileceğiniz konusunda size ipuçları göstereceğiz. Filmi seyrederken şu kişileri göreceksiniz. Duisburg Okul Müfettişliğinden Annette Kent-Langer, Kira Kittner, Josefstraße Belediye Kreşi Müdürü ve Duisburg Marxloh'taki Regenbogen Okulu Müdürü Haris Konşa. Size mümkün olan en iyi desteği verebilmemiz için aşağıdaki konularda bilgiler topladık. Kreşler ve ilkokullar birlikte nasıl çalışıyor? Çocuğumun Almancayı yeterince iyi konuşup konuşmadığı nasıl belirleniyor? Veya çocuğum okula başladığında neler yapabilmeli? Ve hepsinden önemlisi, çocuğuma anlamlı bir şekilde nasıl destek olabilirim? Peki ya çocuğumun özel ihtiyaçları varsa? Ve son olarak tarih, bilgi ve iletişim kurulabilecek kişileri nerede bulabilirim? Dil seviyesi ne zaman ve neden test ediliyor? Okullar Dairesi'nin kreşe gitmeyen veya ebeveynleri eğitim belgelerini onaylamamış olan çocukları test etmesi zorunludur. Test genellikle yaz tatilinden önce öğretmenler veya sosyopedagoji uzmanları ile birlikte yapılmaktadır. Kreşe gitmemiş olan çocuklar Okullar Dairesi tarafından en yakın mahalle ilkokulundaki Pfiffikus Haus'u ziyaret etmeye davet edilmektedir. Bu test yaklaşık 30 dakika sürmektedir. Ebeveynler orada bulunabilir ancak müdahale edemezler. Destek gerektiği tespit edilirse ebeveynlerin dil desteği uygulamalarına katılmaları gerekecektir. Bunu çocuğunuzun erken zamanda destek alması için iyi bir şans olarak görün. Josefstraße çocuklarının arasına hoş geldiniz.
Ben Kira Kittner. Josefstrasse'deki belediye kreşi müdürüyüm. Şu anda 7 grupta 145 çocuğumuz var. Kuzey Ren-Vestfalya'da okula başlamadan 2 yıl önce tüm çocukların dil seviyeleri tespit edilir. Çocukların hepsinin okula aynı şekilde başlaması çok önemlidir. Eğitimciler burada, kreşimizde çocukları normal günlük yaşamlarında gözlemliyor ve notlar alıyor. Bu gözlemleri ve notları esas alarak çocukları destekliyoruz. Çocukları ince ve kaba motor becerilerinde destekliyoruz ve çocuklar sadece çok hareket edebiliyorlarsa iyi öğreniyorlar. Gerginlik ve gevşeme arasındaki denge çocukların konsantre olabilmeleri için çok önemlidir. Çünkü bu da öğrenmenin bir parçasıdır. Çocukların hareketsiz oturmaya ve dinlenmeye dayanmaya istekli olmaları çok önemlidir. Ve bu ancak çocuklar da buna dayanabiliyorsa olur. İnce ve kaba motor becerilerinin ve her şeyin birbirine bağlı olduğu ve birleştiği kolayca görülebilir. Çocukların okula başlamadan önce bir gruba girmenin olduğunu öğrenmeleri veya deneyimlemeleri çok önemlidir. Sadece evde anne ve baba ile yalnız başına değil, aynı zamanda hayal kırıklıklarına da maruz kalma ve diğer çocuklara ve eğitimcilere karşı empati geliştirebilmeleri de. Bu, çocukların okula başlaması için çok önemlidir. Anaokulunda gruba girmeyi öğrenirler. Özellikle grup oyunlarında bekleyebilmeyi, bazen geri adım atmak zorunda kalınacağını, başka birisi ondan öncedir veya şu anda salıncakta başkası vardır. Sonuçta bu, çocukların özgüvenini de güçlendirir ve en önemli şey özgüvendir. Güçlenirlerse ve kim olduklarını ve neler yapabileceklerini bilirlerse, okula bu şekilde gittiklerinde birden 10'a kadar yazamasalar bile bu onlara çok kolay gelir. Çünkü bunu yapabileceklerini çok iyi bilirler. Kreşten ilkokula geçiş çocuklar için mihenk taşlarından biridir.
Meilensteine für Kinder.
Ebeveynlerin daima fark ettikleri şey, ilkokulun ilk yılından sonra çocuklarının çok değiştiği, çok daha büyüdüğü, olgunlaştığı ve çok şey öğrendiğidir. Bu çok heyecan verici bir değişikliktir. Çünkü bu daha büyük bir sistemdir. Birçok kuralı vardır. Tamamen farklı. Kreştekinden biraz daha fazla. Yani orada da çok şey olur. Önemli olan bu çok merkezi geçişin iyi işlemesidir. Kreşler ve ilkokullar arasında iyi bir işbirliği olmasıdır.
Yani kreş öğretmenleri ve öğretmenlerin çocuklar hakkında birbirleriyle konuşmaları ve fikir alışverişinde bulunmaları çok yararlıdır.
Das heißt, es ist ganz hilfreich, wenn die Erzieherinnen und Erzieher in den Lehrklassen miteinander sprechen dürfen, über ihr Kind austauschen dürfen, damit es auch perfekt am neuen Ort aufgenommen werden Sowas passiert natürlich nur, wenn Sie als Eltern zustimmen.
Böylece çocuklar yeni yerde de mükemmel bir şekilde kabul edilebilir. Böyle bir şey elbette anne baba olarak siz onaylamazsanız olmaz. Durup dururken çocuğunuz hakkında konuşmazlar.
Einfach so über Ihr Kind reden, das passiert nicht, sondern mit Ihrer Zustimmung
Ancak sizin rızanızla fikir alışverişinde bulunabilirler.
Hier noch ein paar Tipps, wie Sie Ihr Kind sinnvoll fördern können.
İşte çocuğunuzu anlamlı bir şekilde nasıl destekleyebileceğinize dair birkaç ipucu. Günlük yaşamı çocuğunuzla birlikte bilinçli bir şekilde deneyimleyin. Birlikte telefon edin. Sayıları, harfleri arayın ve onları tanımaya çalışın. Müzikle erken yetiştirmenin de öğrenme üzerinde çok olumlu bir etkisi vardır. Trafikte davranış kurallarını erkenden uygulayın ve tehlikelere sürekli dikkat çekin. Çocukla birlikte grup oyunları oynamak ve birlikte yaratıcı olmak da her zaman iyidir. Çocuğunuzun bağımsız olmasına yardım edin. Kendi başına giyinmek, kurdele bağlamak veya küçük görevleri üstlenmek bunların arasındadır. Çocukların birçok birincil deneyime ihtiyacı vardır. Ağaçlara tırmanmak, kum ve suyla oynamak ve doğada deneyimler yaşamak bunların arasındadır.
Alle Kinder, die bis zum 30.09.
30 Eylül 2022 tarihine kadar 6 yaşını dolduran tüm çocuklar bu yıl okula gitmelidir.
6 Jahre alt werden, sind in diesem Jahr schulpflichtig. Sie bekommen in der Regel einen Brief, in dem sie aufgefordert werden, ihr Kind an der Schule anzumelden.
Ebeveynler genellikle çocuklarını okula kaydettirmelerini isteyen bir mektup alırlar.
In Einzelfällen gibt es noch Gespräche, wo wir ermitteln, ob es einen besonderen Förderbedarf für ihr Kind gibt.
Bazen çocuğunuzun özel destek ihtiyacı olup olmadığını belirlediğimiz görüşmeler de olur.
Das ist ein Klassenraum einer ersten Klasse.
Burası bir birinci sınıf.
Hier sitzen ungefähr 26 Kinder zusammen mit der Lehrerin.
Burada yaklaşık 26 çocuk öğretmenle oturur.
Sie arbeiten an den Sitzplätzen, aber auch an der Tafel oder manchmal mit dem Beamer am Computer.
Çocuklar koltuklarda, aynı zamanda tahtada veya bazen bilgisayar projektörleriyle de çalışır. Bugün tahta hala önemlidir.
Wichtig ist immer die Tafel, auch heute noch.
Birçok şeyi dijital yapmamıza rağmen çocuklar kendilerini gün içinde yönlendirebilmeli, hangi ödevleri olduğunu ve bugün ne yapmak istediğimizi daima bilmelidir.
Obwohl wir viel digital machen, sollen die Kinder in der Lage sein, sich in einem Tag zu orientieren, immer zu wissen, welche Hausaufgaben habe ich, was wollen wir heute machen? Malen, basteln, etwas kleben.
Resim yapmak mı, el işi yapmak mı yoksa yapıştırma yapmak mı?
Ein weiterer wichtiger Punkt in der Grundschule, gerade am Anfang, ist die Verkehrserziehung.
İlkokuldaki, özellikle başlangıçtaki diğer bir önemli noktada trafik eğitimidir.
Es ist uns sehr wichtig, dass Ihre Kinder gut und gesund in die Schule kommen.
Çocuklarınızın okula güvenli ve sağlıklı gelmeleri bizim için çok önemlidir.
Hier ist ein gutes Beispiel dafür, wie wir den Kindern zeigen, wie sie sich kleiden sollen, um in die Schule zu kommen.
Burada çocuklara okula giderken nasıl giyineceklerini göstermemiz buna güzel bir örnektir.
Helle Kleidung, in der sie gut gesehen werden können, ist von Vorteil und dunkle Kleidung, wo die Autofahrer sie etwa im Winter nicht so gut sehen, ist nicht so wünschenswert.
Çok iyi görülebilen açık renkli giysiler avantajlıdır. Ve sürücülerin çocukları çok iyi görmediği yerlerde, özellikle kış aylarında koyu renkli giysiler pek arzu edilmez.
Damit die Kinder einen guten Start in die Schule haben, haben wir auch viele Sachen eingebaut, die eigentlich auch noch so ein bisschen in die Kita gehören.
Çocukların okula iyi bir başlangıç yapması için aslında kreşe ait olan birçok şeyi de kurduk.
Wir haben eine Kuschelecke, wo wir im ersten Schuljahr wirklich eher so einen gemütlichen Bereich haben, wo die Kinder dann aber am Ende des ersten Schuljahres und im zweiten Schuljahr sich auch hinsetzen und die ersten einfachen Bücher lesen.
Okulun ilk yılında gerçekten rahat bir alana sahip olduğumuz, ancak çocukların okulun ilk yılının sonunda ve ikinci yılında oturup ilk basit kitapları okudukları rahat bir köşemiz var.
Viele Eltern fragen uns, was muss mein Kind eigentlich können, wenn es in die Schule kommt?
Birçok ebeveyn bize şunu soruyor: Çocuğum okula başladığında neler yapabilmeli?
Und uns ist es ganz wichtig, Ihnen zu sagen, dass die Buchstaben und die Zahlen erstmal noch nicht so wichtig sind.
Ve size harflerin ve sayıların henüz o kadar da önemli olmadığını söylemek bizim için çok önemli.
Die lernen Ihre Kinder in der Schule.
Çocukları okulda bunları öğreniyor.
Wichtiger sind uns Schlüsselkompetenzen, dass Ihre Kinder von Anfang an ein bisschen selbstständiger zu werden.
Bizim için temel beceriler, çocukların şimdiden biraz daha bağımsız olmaya başlaması daha önemli.
Sie müssen einfach schon früh anfangen zu verstehen, dass Ihr Kind kein kleines Kindergartenkind mehr ist, sondern ein angehendes Schulkind.
Çocuğunuzun artık küçük bir anaokulu çocuğu değil, büyük bir çocuk, okula giden bir çocuk olduğunu erken anlamaya başlamalısınız.
Es soll zu Hause schon erste Aufgaben übernehmen, um auch eine erste Selbstständigkeit zu entwickeln.
Bağımsız olmaya başlamak için evdeki ilk görevlerini üstlenmeye başlamalıdır.
Das heißt Gesellschaftsspiele, aber auch Aufgaben im Haushalt, den Müll mal rauszubringen oder vielleicht zu helfen bei der Spülmaschine und da auch keine Angst haben, dass mal ein Teller hinfällt.
Bunlar grup oyunları ve aynı zamanda evdeki çöpleri çıkarmak veya bulaşık makinesi işlerine yardım etmek gibi görevlerdir. Ve bir tabak düşünce korkmamaktır.
Die Selbstständigkeit Ihres Kindes ist da wichtig.
Çocuğunuzun bağımsızlığı daha önemlidir.
Und noch einmal, die Buchstaben und die Zahlen sollten da nicht im Vordergrund stehen.
Ve bir daha tekrarlıyoruz. Harfler ve rakamlar ön planda değildir.
Das können Sie uns überlassen.
Bunu bize bırakabilirsiniz.
Uns ist es ganz wichtig, dass Ihre Kinder mit anderen Kindern zusammenarbeiten können.
Çocuklarınızın diğer çocuklarla birlikte çalışabilmesi bizim için çok önemlidir.
Das soziale Lernen, das Lernen miteinander hat einen hohen Stellenwert in der Grundschule.
Sosyal öğrenme, birlikte öğrenme ilkokulda yüksek önceliklidir.
Sie sehen auch an den Tischen, dass das Tische sind, die man immer wieder anders hinstellen kann, sodass man immer wieder andere Gruppenpartner hat, mit denen man zusammenarbeitet, mit denen man kooperiert.
Masalarda her zaman birlikte çalışabileceğiniz ve işbirliği yapabileceğiniz farklı grup partnerlerinizin olması için her zaman farklı bir şekilde oluşturabileceğiniz masaların olduğunu da görebilirsiniz.
Ihre Kinder sollten vorher schon zu Hause auch gelernt haben oder auch im Nachmittagsbereich, dass sie nicht nur alleine arbeiten und zu Hause sind, sondern vielleicht auch im häuslichen Bereich immer wieder Spielmöglichkeiten mit anderen Kindern geschaffen werden.
Çocuklarınız önceden evde veya öğleden sonra sadece yalnız başına çalışmayı ve evde olmayı öğrenmemeli, aynı zamanda onlara ev ortamında her zaman başkalarıyla oyun oynama fırsatı da verilmelidir.
Zum Beispiel eine Mitgliedschaft in einem Verein, in einem Sportverein ist sehr vorteilhaft.
Örneğin bir kulübe, spor kulübüne üyelik çok faydalıdır.
Eltern machen sich manchmal Sorgen, ob ihr Kind schon fähig ist oder schon genug kann, um in der Schule mitzumachen.
Ebeveynler bazen çocuklarının okula devam etme kabiliyetine sahip olup olmadığı konusunda endişe duyar.
Den Begriff der Schulfähigkeit, wie es ihn früher gab, den gibt es so nicht mehr.
Artık eskisi gibi suçluluk kavramı yok.
Alle Kinder sollen in die Schule kommen.
Her çocuk okula gitmelidir.
Bei einigen Kindern, wo es besonderen Förderbedarf gibt, da würden wir uns nochmal austauschen, um zu sehen, was die beste Förderort ist.
Özel ihtiyaçları olan bazı çocuklar için en iyi destek yerinin neresi olduğunu görmek üzere tekrar fikir alışverişi yapardık.
Aber eine gute Schlüsselkompetenzen, gute Basiskompetenzen, eine gewisse Selbstsicherheit und einfach, dass Ihr Kind die elementaren Sachen kann, die ein Grundschulkind können soll.
Ancak iyi anahtar beceriler, iyi temel beceriler, biraz özgüven ve sadece çocuklarının yapabileceği temel şeyler. Bir ilkokul çocuğunun yapabilmesi gereken şeyler.
Zum Beispiel eine erste Idee zu haben, wie es sich die Schuhe zubindet, ein Papier schneiden können, einfach immer mal wieder schon mal einen Stift in der Hand gehabt zu haben und etwas ausgemalt zu haben.
Örneğin ayakkabılarını nasıl bağlayacağına, bir kağıdı kesmeye, ara sıra eline kalem almaya ve bir şeyler boyamaya dair temel bir fikre sahip olması.
Das sind die Sachen, die für uns entscheidend sind.
Bizim için belirleyici olan şeyler bunlardır.
Alle anderen Sachen, die fachlichen Sachen, da sind wir die Profis in der Schule und da freuen wir uns, dass Ihre Kinder, dass sie zu uns kommen und die Sachen lernen können.
Diğer tüm şeyler, uzmanca şeyler için biz okul profesyonelleri buradayız ve çocuklarınızın bize gelmesinden ve bir şeyler öğrenmesinden memnuniyet duyacağız. Destek demek, birlikte bir şeyler yapmak demektir. Çocuğunuzla iletişim kurun.
Das Thema neue Medien wird ein immer größeres Thema auch in der Grundschule.
Yeni medya, ilkokulda da giderek büyüyen bir konudur.
Aber wir nutzen iPads
Ama iPad'leri çocuklarla birlikte bir şeyler öğrenmek için kullanıyoruz.
dazu, mit den Kindern zu lernen.
Oyun veya uygulama kullanmıyoruz.
Wir nutzen da keine Spiele und auch keine Apps, sondern tatsächlich, so wie man einen Stift benutzt hat oder ein Arbeitsheft, so können wir heutzutage mit dem iPad arbeiten.
Bunun yerine onları kalem veya çalışma kitabı gibi kullanıyoruz. Günümüzde iPad ile bu şekilde çalışabiliriz.
Ihre Kinder werden da in der Grundschule Zeit genug haben, das zu lernen.
Çocuklarınızın ilkokulda bunu öğrenmek için yeterli zamanı olacak.
Im Vorfeld sollte man die Medienzeit lieber ein bisschen einschränken.
Bundan önce medyada harcadığı zamanı biraz sınırlamanız iyi olacaktır.
Bei uns ist eine ganz wichtige Sache, dass sie heutzutage bei dem Überangebot an Medien einfach auch nochmal so eine Perspektive bekommen, was kann ich eigentlich alternativ machen?
Bizim için çok önemli bir husus, aşırı medya arzı ile birlikte sadece başka bir bakış açısı kazanmalarıdır. Alternatif olarak ne yapabilirim?
Und nicht jede Familie hat die Möglichkeit, aber für uns als Schule ist der Bereich Natur ein sehr wichtiger.
Ve her ailenin bu fırsatı yok. Ama okul olarak bizim için doğa çok önemli bir alan.
Draußen, auch wenn wir heute nicht so ein gutes Wetter haben, haben sie immer die Möglichkeit, dass Kinder was üben, ohne dass sie wirklich üben müssen, sondern einfach nur die Natur entdecken, sich bewegen und einen Ausgleich haben zu der vielen Zeit, die man zu Hause ist.
Dışarıda bugün hava çok güzel olmasa bile çocukların alıştırma yapmak zorunda kalmadan bir şeyler yapmak için her zaman fırsatları var. Sadece doğayı keşfetmek, hareket etmek ve evde olunan yoğun zamanları dengelemek. Katılım demek, birlikte yaşamak, öğrenmek ve büyümek demektir.
Inklusion bedeutet eigentlich, dass alle miteinander lernen, alle Kinder, egal ob sie vielleicht einen anderen sprachlichen Hintergrund haben, ob sie besondere Unterstützungsbedarfe vielleicht haben oder besondere Stärken, alle Kinder lernen miteinander und jedes Kind bekommt das, was es braucht.
Aslında katılım demek, herkesin, tüm çocukların birlikte öğrenmesi demektir. Farklı bir dil geçmişine sahip olup olmadığına, özel desteğe ihtiyacı olup olmadığına veya özel güçlü yönlere sahip olup olmadığına bakmadan tüm çocuklar birlikte öğrenir ve her çocuk ihtiyacı olanı alır.
Das heißt, Paragraph 1 des Schulgesetzes, ganz wichtig, jedes Kind hat das Recht auf individuelle Förderung, dass es selber glücklich und gut in Schule lernen kann.
Okul yasasının birinci paragrafı budur. Her çocuğun okulda mutlu ve iyi öğrenim görebilmesi için bireysel olarak desteklenme hakkı vardır. Bu bizim için çok önemlidir.
Das ist uns wichtig. Jetzt kann es sein, dass ein Kind auch mal einen ganz besonderen Unterstützungsbedarf hat.
Bir çocuğun çok özel bir destek ihtiyacı olabilir.
Dann ist es wichtig in solchen Fällen, dass man gut überlegt, an welchem Ort kann das Kind am besten erfolgreich zur Schule gehen.
Bu gibi durumlarda çocuğun en başarılı şekilde hangi okula gidebileceğinin dikkatlice düşünülmesi önemlidir.
Und da ist es gut, wenn alle Beteiligten schon früh miteinander ins Gespräch kommen.
Bu nedenle ilgili herkesin birbiriyle erkenden konuşmaya başlaması iyi olur.
Das heißt, wenn Sie wissen oder spüren oder die Sorge haben, dass Ihr Kind einen besonderen Unterstützungsbedarf hat, dann nehmen Sie rechtzeitig den Kontakt mit den Erzieherinnen und Erziehern im Kindergarten auf und sprechen Sie auch bei der Schulanfängeranmeldung die Schulleitung am besten schon darauf an.
Yani ebeveynler çocuklarının çok özel bir desteğe ihtiyacı olduğunu bilir, hisseder veya endişelenirlerse anaokulundaki anaokulu öğretmenleriyle zamanında iletişime geçebilir ve çocuklarını okula kaydettirirken okul yönetimiyle görüşebilirler.
Dann kann man gemeinsam gucken, welchen Weg gehen wir denn für dieses Kind.
O zaman bu çocuk için nasıl bir yol izleyeceğimizi hep birlikte görebiliriz.
Das kann sein, dass Ihr Kind in einer der rund 30 Grundschulen des gemeinsamen Lernens unterrichtet wird.
Çocuğunuza birlikte öğrenim yaptığımız 30 civarındaki ilköğretim okulundan birinde eğitim veriliyor olabilir veya özel ihtiyaçlar okulu çocuğunuz için daha iyi bir yer olabilir.
Oder es kann sein, dass vielleicht auch die Förderschule der bessere Ort für Ihr Kind ist. Die Bedarfe von Kindern können ja ganz unterschiedlich sein.
Çocukların ihtiyaçları çok farklı olabilir.
Es kann sein, dass ein Kind nicht gut sehen kann, nicht gut hören kann, körperlich, motorisch vielleicht eingeschränkt ist oder in anderen Bereichen Unterstützung bedarf.
Bir çocuk iyi göremeyebilir, iyi duyamayabilir, fiziksel veya motor yetenekleri kısıtlanmış olabilir veya başka alanlarda desteğe ihtiyacı olabilir.
Sie als Eltern Können einen Antrag stellen, dass dieser Unterstützungsbedarf förmlich festgestellt wird.
Ebeveyn olarak siz bu desteğin resmi olarak tespit edilmesi için başvurabilir ve sonra uzmanların önerilerine göre karar verebilirsiniz.
Und dann entscheiden Sie mit den Gutachterinnen gemeinsam nach deren Beratung, an welcher Schule soll Ihr Kind denn lernen.
Çocuğunuz hangi okulda okumalı?
Niemand kann über Ihren Kopf hinweg entscheiden, ob Ihr Kind in Förderschule kommt oder im gemeinsamen Lernen.
Çocuğunuzun özel eğitim göreceği bir okula mı gideceğine, yoksa diğer çocuklarla mı birlikte öğrenim göreceğine siz olmadan kimse karar veremez. Çocuğunuz için doğru okulu nasıl bulacağınıza ebeveyn olarak siz karar vereceksiniz.
Sie als Eltern entscheiden.
Wie finde ich die richtige Schule für mein Kind? Die Regel ist relativ einfach.
Kural nispeten basittir.
Kurze Beine, kurze Wege.
Kısa bacaklar için kısa yollar.
Es macht ein Kind selbstständig und selbstbewusst, wenn es den Schulweg alleine gehen kann.
Çocuğun okula kendi başına yürüyebilmesi, onun bağımsız ve özgüven sahibi olmasını sağlar.
Außerdem findet es Freunde in der direkten Nachbarschaft.
Ayrıca yakın çevrede arkadaş da edinir.
Die zweite Regel ist auch relativ simpel.
İkinci kural da nispeten basittir.
Sie heißt sehen, hören, fühlen und sprechen.
Gör, duy, hisset ve konuş.
Die Grundschulen bieten manchmal einen Tag der offenen Tür an.
İlkokullar bazen tanıtım için bir gün kapılarını ziyaretçilere açar.
Nehmen Sie einfach Kontakt zu der Schule auf, wo Sie Ihr Kind gerne anmelden möchten.
Çocuğunuzu kaydettirmek istediğiniz okulla iletişime geçmeniz yeterlidir.
Alle wichtigen Termine und Informationen sowie die Kontaktdaten von den Ansprechpersonen finden Sie auf unserer Internetseite in mehreren Sprachen.
Tüm önemli tarihler, bilgiler ve irtibat kurulabilecek kişilerin iletişim bilgileri internet sitemizde çeşitli dillerde bulunabilir.
Das Team vom Büro Bildungsregion bedankt sich für Ihr Interesse und Ihre Aufmerksamkeit.
Eğitim Bölgesi Bürosu ekibi olarak ilginiz ve dikkatiniz için size teşekkür ediyoruz.